Günaydın, saatlerimiz dokuz kırk beşi gösteriyor. Ben Nazlı Bolak, Güncel Ekonomi başlıyor. Bugün günlerden yirmi iki Aralık Salı. Hemen haber başlıklarımızla başlayalım. Covid on dokuzun mutasyona uğraması haberlerinin ardından haftanın ilk işlem gününde Borsa İstanbul günü yüzde bir virgül yetmiş değer kaybederek bin üç yüz seksen dört virgül kırk üç puandan tamamladı. Bankacılık endeksi yüzde bir virgül seksen, holding endeksi yüzde bir virgül doksan sekiz değer kaybetti. Dün Borsa İstanbul açılışında bankacılık endeksinde yüzde üçten yüksek bir değer kaybı görülmüştü. Bunun detaylarını önümüzdeki dakikalarda konuşacağız. Sektör endeksleri arasında en fazla kazandıran dün yüzde iki virgül on ile bilişim, en çok kaybettiren ise yüzde beş virgül sıfır beş ile ulaştırma oldu. Evet, Dünya Sağlık Örgütü'nden mutasyona uğrayan virüs hakkında açıklama geldi. Bulaşıcılığının daha hızlı olduğu ancak daha ölümcül olup olmadığı ile ilgili bir kanıtın henüz olmadığı açıklandı. İngiltere Sağlık Bakanı tarafından gelen açıklamaya göre de bulaşıcılığının yüzde yetmiş daha fazla olduğunu tekrar hatırlatalım. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nden konuyla ilgili yapılan açıklamada virüsün mutasyona uğramasının doğal olduğu ve beklendiği de kaydedildi. Bunu da belirtelim. Geçelim içerideki haber başlıklarımıza. Tüketici güven endeksi Aralık'ta değişmedi. seksen virgül birde kaldı. Endeksin yüzün altında olması olumsuz bir tablo gösteriyor. Asgari ücret toplantısının üçüncüsü bugün gerçekleşecek. Sanal ortamda yapılacak bu toplantı işçi kesimini temsil eden Türk İş heyeti de sunum yapacak. Dünya borsalarına bakalım. A B, A B D borsaları mutasyon haberleriyle dün günü karışık kapadı. Avrupa'da ise kayıplar hakimdi. Şimdi Avrupa borsalarına gelen seyahat kısıtlamaları ile beraber seyahat ve petrol endekslerindeki düşüş dikkat çekiyor. Çoğu ülke İngiltere'ye kapılarını kapadı. Fransa kırk sekiz saatlik süre ile nakliye kapılarını kapattığını da duyurdu. Bu da gıda tedariği başta olmak üzere İngiltere'de biraz endişe yarattı tedarik konusunda. Yaş meyve sebze tedariğini süpermarketler bu kapılardan sağlıyor çünkü uzun süreli bir kapanma olursa market raflarında boşluklar oluşabilir. Brexit konusuyla ilgili olarak da İngiltere Başbakanı Boris Johnson bir Ocak'a kadar anlaşmanın sağlanması gerektiğini, yoksa anlaşmasız ayrılık olacağını tekrarladı. Şimdi piyasalar güne nasıl başlıyor diyeceğiz. Dolar endeksi iki haftanın en yüksek seviyesine yükseldi. Dün doksan bire çıktı. Güne ise doksan virgül yirmi iki ile gerileyerek başladığını görüyoruz. Ama detayları piyasalar güne nasıl başlıyor diye sorarak ekonomist Enver Erkan'la konuşacağız. Enver Bey'e günaydın diyerek başlayalım.
Günaydın Nazlı Hanım.
Günaydın. Evet, geçtiğimiz hafta çok başka konular üzerine konuşuyorduk. Merkez Bankası'nın kararı ne olacak acaba bu P P K toplantısında derken şimdi de gündemde mutasyon e, paniği riski oluştu. Siz piyasalara mutasyonun nasıl yansıdığını görüyorsunuz?
Evet, bakıldığı zaman küresel piyasalarda hafta başıyla beraber e, çok sert bir etkisinin görüldüğünü söyleyebiliriz. İlk etkiler elbette hafta sonu olan haber akışı ile beraber e, pound tarafında sert satış, altın gümüş tarafında sert yükseliş şeklinde yaşandı. Dolar tarafında gelişmiş ülke paralarına karşı daha pozitif bir seyrin olduğunu gördük. O güvenlik etkisiyle beraber e, ve endeks hareketleri özellikle Avrupa'da aşağı doğru bir açılış bir yapmış durumda ve bu elbette haber akışına bağlı olarak da belli bir volatilitenin söz konusu olduğunu gördük. Korku endeksi V I X'in artış yönüne geçtiğini gözlemledik. Bu noktada elbette şimdi ilk haber akışı biraz panik yaratacak cinsten bakıldığı zaman birkaç ülkede mutasyonun görülmüş olması ve hastalığın yaygınlaşmasının, yayılmasının daha hızlı bir şekilde gerçekleşiyor olmasına dair bazı açıklamalar söz konusu ama yine Dünya Sağlık Örgütü'nden gelen son açıklamalar virüsün daha da öldürücü olduğuna dair bir bulgu olmadığını gösteriyor. Tabii sorulan sorulardan bir tanesi yeniden kapanmaların olup olmayacağı, aynı zamanda geliştirilmiş aşıların mutasyona uğramış bir virüs üzerinde etkili olup olmayacağı.
Evet, işe yarayıp yaramadığı.
Ee, ki bu noktada da geliştirilen aşıların büyük ihtimalle etkili olacağı söyleniyor. Ee, yani bu da e, yapılan açıklamalardan bir tanesi. Bu noktada elbette e, bilim çevresinden gelen açıklamaları izlemek durumunda e, olacağız. Tabii yeniden kapanmalar var. Londra'da karantina seviyesi dördüncü seviyeye çıkartıldı. Boris Johnson'ın bu konuda açıklamaları vardı. Birçok ülkenin de İngiltere ile olan seyahat yasaklarını tekrardan geri getirdiğini e, görüyoruz. Küresel piyasalardaki bu panik havası e, tabii dünkü işlemlerde bize de yansıdı. E, ve bu noktada hem genel endeks tarafında hem de özellikle ulaştırma sektörü tarafında yoğunlaşan, havacılık hisselerine yoğunlaşan satışların olduğunu gözlemledik. Bir süredir yukarı doğru hareketine ağırlık vermiş olan Borsa İstanbul'da da bu hareketin bir günlük düşüş şeklinde yansıdığını, biraz seans sonuna doğru toparlanmayla günü yüzde bir yetmiş oranında bir satıcılı seyirle kapattığımızı görüyoruz. Bugün biraz daha küresel piyasalarda daha sakin diyebileceğimiz bir durum var. Amerika'da mali teşvik paketi geçmiş durumda. Bunun bir pozitifliği söz konusu. Biz de tabii ki Türk varlıklarındaki fiyatlama açısından Perşembe günkü Merkez Bankası kararını bekliyor olacağız ki orada zaten geçen hafta konuştuğumuz gibi ciddi bir faiz arttırma beklentisi söz konusu.
Bugün bir miktar piyasanın tepkiyle güne başlamasını bekleyebiliriz.
Şimdi mutasyon konuşurken virüste ve siz de çok güzel özetlediniz. Acaba belli başlı sorulan soruların başında acaba yine karantina dönemi geliyor mu? Kısıtlamalar ön plana çıkacak mı ve bunun yansımaları ne olacak derken teşvik paketi de geçti. dokuz yüz milyar dolar A B D'de geçtiğini biliyoruz. Şimdi bunlar varken parasal genişleme devam ederken Türkiye'ye döndüğümüzde acaba bir Merkez Bankası Perşembe günü beklentinin dışında bir sürpriz yapar mı?
Şimdi tabii küresel e, para politikaları trendi gelişmiş ülke merkez bankaları açısından ekonomiyi desteklemeye öncelik veriyor e, bu noktada. E, bu çerçevede de biz zaten e, görülmemiş büyüklükte parasal e, teşviklerin olduğunu e, gözlemliyoruz. Zaten Fed e, bu noktada ucu açık politikaları uygulamaya devam ediyor. Geçtiğimiz hafta e, parasal genişlemede taban seviyelerin bu seviye olacağını ve çok uzun bir süre bu genişleme politikasının devam edeceğini taahhüdünü verdi Fed.
Hı hı.
Avrupa Merkez Bankası ondan bir hafta öncesinde e, varlık alımlarının süresini uzattı. Yani genel anlamda bakıldığında küresel merkez bankaları kriz koşullarına uygun politikalar üretmeye devam ediyorlar. Biz bu süre e, zarfı içerisinde üçüncü çeyrekte çok e, tabii finansal koşulları gevşek tuttuk. Faizlerin düşük olmasıyla beraber ekonomideki toparlanmayı desteklemek amacıyla özellikle tüketim tarafının e, desteklenmesi, kredi talebinin teşvik edilmesi gibi e, politikalar uyguladık. Bunlar zaten düşük faizlerin bir e, sonucu olarak ortaya çıkmıştı. Sonuç yüksek büyüme ama aynı zamanda bozulan fiyat istikrarı e, ve bunun enflasyona yansıması şeklinde oldu. Şimdi enflasyon öncelik e, durumuna gelmiş e, durumda. E, ve süregelen tabii T L değer kaybı şu anlamda enflasyon beklentilerinin kontrolden çıkmasına ve oldukça olumsuz seviyelere doğru yükselmesine neden oldu. yüzde on dört seviyelerine gelmiş Kasım itibariyle bir yıllık enflasyon var.
Hı hı.
Şimdi bu durum bir defa tabii ki bir faizlerin yüksek olması gerekliliğini ortaya getiriyor. Bu noktada enflasyonla mücadele anlamında yeterli sıkılıkta para politikalarının uygulanması gerekliliği var ve aynı zamanda sıcak para akışının sağlanması anlamında da reel faize ihtiyacımız var. Bu noktada enflasyona göre tabii faizi güvenli bir noktada konumlandırma gerekliliği ortaya çıkıyor. Bu da elbette sıkı para politikalarının uygulanması noktasında Merkez Bankası'nın politika yönlendirmesinin şu anda ana hatlarını oluşturuyor. Merkez Bankası Sayın Naci Ağbal ilk göreve geldikten sonra ilk başta fonlamadaki karmaşıklığı ortadan kaldırdı ve basit para politikasına doğru geçiş yaptı. Şimdi bu noktada enflasyondaki sapmalar ve ilave yukarı yönlü riskler çerçevesinde de e, yeniden yukarı doğru bir hamle yapması faizlerde bekleniyor. Ve bizim bu çerçevede beklentimiz bu Perşembe günü iki yüz baz puanlık bir faiz artışının olması yönünde. Tabii T L'nin istikrar kazanması, e, kurdan gelen maliyet etkisinin elimine edilmesi açısından e, enflasyonla mücadele anlamında çok önemli bir e, noktada e, konudaki politikaların da bu noktada e, sonuç vermesi açısından ve Merkez Bankası'nın e, te-, kredibilitesinin tesis edilmesi anlamında alabildiğine basit bir şekilde uygulanması, proaktif bir şekilde uygulanması ve politikaların devamlılığı konusu önemli. Ve bu çerçevede de ekonomide yeni dönem e, e, çerçevesinde hem e, para politikaları zarfında hem eşgüdümlü bir şekilde ilerletecek mali politikalar zarfında hem de aynı zamanda normalleşme adımlarının devamı zarfında şu an genel olarak bir algı iyileştirmesi ve güven yüklemesi döneminde de olduğumuz görülüyor.
Evet, zaten onların da etkisini dolar T L'ye baktığımızda da o güveni az da olsa görüyoruz. Yabancı yatırımcının içeriye olan ilgisini görüyoruz. Reform kelimesini daha fazla kullanır olduk. Size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Değerli izleyiciler, ekonomist Enver Erkan'dan değerlendirmeleri aldık. Piyasalar güne nasıl başlıyor dedik. Saat başında haber başlıklarımız var, ardından karşınızdayım. Değerli izleyiciler, güncel ekonomi devam ediyor. Şimdi borsayla başlayalım. BIST yüz endeksine baktığımızda yüzde sıfır virgül altmış altı yükselişte bin üç yüz doksan üç puandan başladığını söyleyebiliriz. Do, e, Dolar T L yedi altmış yedi, Euro T L dokuz otuz yedi ve altına baktığımızda bin sekiz yüz altmış yedi dolardan işlem görüyor. Brent petrol ise elli doların altına indi, kırk dokuz dolar seksen beş sent. Şimdi bu hafta içeride takip edilecek en önemli veri Perşembe günü Merkez Bankası'nın yapacağı bu yılın son para politikası kurulu toplantısı olacak. Bütün bir hafta boyunca da beklentiler yönünde değerli konukları ağırlamaya devam edeceğiz. Ben şimdiki konuğuma merhaba diyerek başlamak istiyorum. A bir Kapital e, Araştırma Bölüm Başkanı e, Eren Can Umut'la beraberiz. Eren merhaba.
Merhabalar.
Eren, e, bu arada bölüm başkanı dedim, kusura bakma, araştırma müdürü diyecektim. Aynı şey oluyor diyelim ve hemen sana sorumla devam edeyim. Altın fiyatlarında ne oluyor?
Altın fiyatlarında e, güçlü bir yükseliş hareketi gözlemlemiştik son dönemde. E, fakat burada altın fiyatları üzerinde aslında Nazlı değerlendirmemiz gereken iki tane unsur var. Bunlardan birincisi Amerika'daki mali ek mali teşvik paketinde anlaşma sağlanmış olması.
Burada biliyorsun yani geçtiğimiz e, yılın ikinci yarısından bu yana çok ciddi anlamda bir e, bir çabalama, bir bocalama. Yani acaba geçecek mi, geçmeyecek mi, iki trilyon dolar mı, iki nokta dört trilyon dolar mı derken en sonunda dokuz yüz milyar dolar noktasında bir anlaşma yapıldığını görüyoruz.
Evet.
E, tabii bu e, küresel ölçekteki bol likiditenin artarak devam ettiğinin göstergesi olmasından dolayı da e, altın fiyatlarını pozitif olarak destekleyen bir unsur e, olarak ön plana çıkıyor. Bu birinci unsurdu. İkinci unsur tabii ki yani e, çok net bir şekilde söylemek gerekiyor ki koronavirüs e, vakalarına ilişkin endişeler. Malum İngiltere'de yapılan son açıklama e, virüsün mutasyona uğramış olması ve yüzde yetmiş oranında e, yayılma hızının artmış olması e, ciddi anlamda piyasalarda negatif fiyatlamaları da beraberinde getirmişti dün. E, bu tabii ki risk alma iştahındaki azalışla beraber altın fiyatlarını destekliyordu. E, ama teknik olarak şöyle bin dokuz yüzlü seviyelerin üzerinde kalıcılık sağlayamaması hızlı bir şekilde aşağı doğru fiyatlamaları beraberinde getirdiğini dün gördük bin sekiz yüz ellilere kadar. Ama e, bir noktada baktığımız vakit bin sekiz yüz elli desteği aşağı doğru geçilmediği sürece bence ons altın fiyatlarında yön hala yukarı. E, bu bakımdan dolayı ben şu anda takip ettiğim en önemli seviye bin dokuz yüz. Ama bin dokuz yüz direncinin aşılmasıyla beraber e, bin dokuz yüz otuzlara kadar, bin dokuz yüz, hatta bin dokuz yüz elli beşlere kadar bir marş söz konusu olacakmış gibi duruyor kısa vade için. Ama orta uzun vade için özellikle iki bin yirmi bir yılı genelinde ben altın fiyatlarında pozitif fiyatlamaların devam etmesini bekliyorum ve iki bin doların üzerine yerleşen bir ons altın görürsek bu benim için e, hiç de şaşırtıcı olmayacaktır.
Ne zaman görürsek senin için şaşırtıcı olmayacak?
Şimdi iki bin dolarlı seviyelerin üzerini ben bekliyorum. Ee, büyük ihtimal e, iki bin yirmi bir yılının ikinci yarısıyla beraber e, bu fiyatlamayı görme ihtimalimiz var. Çünkü henüz Amerika'da teşvik paketi hikayesi bitmiş değil.
Doğru.
E, Amerika'daki seçim hikayesi de bitmiş değil.
Ve detayları da açıklanmadı.
Şimdi şu
Eminim onun detayları açıklandığı zaman madde madde hepimiz de inceleyeceğiz. Ee, farklı bir yöne de kayabilir her an her şey.
kesinlikle ama şimdilik elimizde dokuz yüz milyar dolarlık bir ek mali teşvik paketi var ama bu paket e, burada kalmayacak.
Hı hı.
Sonuçta yirmi Ocak'ta Biden e, Beyaz Saray'a geçecek e, ve çok daha önemlisi şu anda Senato'nun demokratların mı Cumhuriyetçilerin eline mi geçeceği henüz hala belli değil. Yani e, bu ayrıntı bence gözden kaçırılmasın. beş Ocak tarihinde Georgia eyaletinde iki sandalye için ikinci tur seçimleri yapılacak. Şimdi bu seçimlerle acaba mavi dalga gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Biz henüz daha bunun e, kesin sonucunu almış değiliz. E, eğer orada mavi dalga oluşabilir ya demokratlar istediği ölçüde bir ek mali teşvik paketi çıkartabilirse, yani bu noktada özellikle söyleyeyim, Yani neredeyse bir trilyon dolardan daha fazla, yani bir nokta üç bir nokta dört trilyon dolarlık bir ek bir mali teşvik paketi daha gelebilir dokuz yüz milyar dolarlık mali teşvik paketine e, ek olarak. Şimdi dolayısıyla zaten likidite inanılmaz derecede yüksek dünyada. Avrupa e, Merkez Bankası'na bakıyorsunuz, orası bile hani ek genişleyici e, patikalara devam ediyorlar. Hatta mali teşvik paketlerini de istiyorlar Avrupa tarafı da. Amerika desen öyle, e, Japonya desen öyle. İngiltere zaten acaba negatif faiz verelim mi vermeyelim mi modunda ki orada bir de Brexit e, gibi bir baş belası e, şu anda gerçekleşmiş durumda. E, dolayısıyla tüm bu unsurları bir arada değerlendirdiğimiz vakit e, yüksek likiditenin artarak devam edeceği bir yıl bizi bekliyor gibi bir görüntü var. Bu da altın fiyatlarını pozitif olarak destekleyecektir. E, dediğim gibi e, iki bin yirmi bir yılının ikinci e, yarısıyla beraber ben e, altın fiyatlarında bir e, iki bin dolarların üzerine yerleşen e, bir fiyatlama görürsek e, çok şaşırmamak gerek.
Peki biraz önce Brexit konusuna değindin. Orada sana sormak istediğim bir soru var. Biliyorsun böyle değişik sorular sormayı seviyorum ben. Şimdi son çıkan haberlere göre tabii ki de İngiltere'de e, virüste mutasyon konusu gündemde. yüzde yetmiş daha fazla bulaşıcı olduğu e, öne sürülüyor ve bununla birlikte yalnız daha ölümcül mü değil mi ile ilgili de kanıtlar olmamakla birlikte ülkelerin İngiltere'ye seyahat kısıtlaması yaptığını biliyoruz şu an. Bunun, buna da ek olarak Fransa tam bu Brexit konuşmalarının sürdüğü, daha halen bir anlaşmaya varılamadığı dönemde bir karar alıyor ve diyor ki ben diyor kırk sekiz saat nakil yaptığım yerlerde, yani gümrük kapılarımı ben kapıyorum İngiltere'ye diyor. Bunun üzerine İngiltere'de şu, biraz endişeleniyor çünkü sebebi şu: yaş meyve ve sebzeyi oradan tedarik ediyor. Şimdi Brexit konusu konuşulurken Fransa'nın bu yapmış olduğu ve virüsü, mutasyonu e, mazeret mi diyelim o kelimeye, mazeret bilerek kapıyı kapamışken ki haklılar, ona da hiçbir şey de, diyemiyorsun tabii. E, böyle bir durumda sen anlaşmanın bir şekilde hızlanabileceğini düşünüyor musun?
Şimdi piyasalarda anlam veremediğim şekilde oldukça pozitif bir hava var.
Evet.
Ee, Brexit'e, Brexit anlaşmasının yıl sonuna kadar gerçekleşeceğine ilişkin oldukça pozitif bir hava var. Ben o, o noktada çok pozitif değilim. Evet doğru, iki taraf da şu anda anlaşmaya çalışıyorlar ama anlaşmanın önünde duran, engel teşkil eden maddelerde henüz bir arpa boyu kadar yol ilerlenmiş değil. Bunlar nedir? Mesela balıkçılık. Şimdi balıkçılığı sadece biz balık sektörü olarak değerlendiremeyiz. Çünkü orada bir kıta sahanlığı, orada bir egemenlik hakkı söz konusu, orada bir siyasi bağımsızlık söz konusu. Dolayısıyla kıta sahanlığı eşittir balıkçılık sektörü. Şimdi bu bakımdan dolayı bir balıkçılık bir kere ortadan kaldırılması gereken, Brexit'te Brexit anlaşması için ortadan kaldırılması gereken önemli bir engel. İkincisi serbest rekabet politikaları. Şimdi yani belli bir ayrılmadan sonra e, bu politikalar e, ne derece doğru bir şekilde işleyecek? Bunun mekanizmasını ayrılmadan önce kurmaya çalışıyorlar. E, fakat henüz kurulabilmiş bir mekanizma yok. Çok ufak tefek ayrıntı diye sayabileceğimiz e, bazı maddeler üzerinde anlaşılma var. Ama Brexit'in gerçekleşmesini beraberinde getirecek, Brexit'in gerçekleşmesini sağlayacak ve, ve anlaşmalı bir Brexit'in gerçekleşmesi, gerçekleşmesini sağlayacak bir e, anlaşma için mutlaka balıkçılık gibi, e, serbest rekabet gibi e, en önemli e, gündem maddelerin bir kere çözümlemeye kavuşması gerekiyor. Fakat e, şu anda baktığımız vakit hemen hemen her gün yani kulağımız, dikkatimiz Brexit görüşmelerinde ve, ve hemen hemen de her günde bu yerden bize açıklamalar geliyor. Brexit konusunda açıklamalar yapılıyor. E, genelde karışık açıklamalar oluyor ama ben piyasalar kadar açık söylemek gerekirse pozitif değilim. İngiltere üzerinde zaten e, net olarak pozitif bir tarafta değilim. Çünkü hem Brexit'ten e, uğraşan bir ülke hem de e, son mutasyonu e, öğrenmiş ve mutasyonu yakalayabilmiş.
Evet.
Mutasyon kendi topraklarında oluşmuş olan bir ülke ve az önce de senin dediğin gibi şu anda bütün ülkeler neredeyse sınır kapılarını ve ulaşımlarını İngiltere ile kapatıyorlar. E, Dolayısıyla bu, zaten Brexit noktasında Avrupa Birliği ile çok ciddi bir gerginlik yaşanırken bir de bu mutasyon konusuyla beraber bu gerginliklerin bir miktarda artma ihtimalini ben görüyorum. Ama dediğim gibi Brexit meselesi çok kolay bir mesele değil. Bence hala e, piyasalar her ne kadar pozitif bir fiyatlamada bulunsalar da, Brexit noktasında pozitif beklentilere sahip olsalar da ben e, anlaşmasız Brexit'e doğru e, gidilen bir yol olduğunu e, net olarak görebiliyorum. Çünkü e, Nazlı bir de şu var. Şimdi şunun şurasında neredeyse sekiz dokuz gün sonra, yani iki haftadan daha az bir süre kala yılı kapatıyoruz. E şimdi geçiş e, zamanı otuz bir Aralık, doğru mu?
Doğru. Evet.
Şimdi otuz bir Aralık tarihine kadar anlaşmayı yaptın, yaptın, yapamadın, anlaşmasız Brexit gerçekleşecek. Ha, şu da konuşuluyor. E, acaba hani bu geçiş sürecini önümüzdeki yıla mı erteleyelim? Ama İngiltere tarafından yapılan açıklamalarda bu olasılığa kapılar kesin olarak kapatılmış durumda. Şimdi dolayısıyla herhangi bir erteleme de söz konusu olmayacağı için, ki en azından yapılan açıklamalar bu yönde, e, o zaman bizim sekiz ya dokuz gün içerisinde anlaşmayı, anlaşmanın önünde engel teşkil eden maddeleri çözümleyip hem Büyük Britanya yani İngiltere parlamentosunda hem de özellikle de Avrupa Birliği parlamentosunda bu anlaşmanın oy birliğiyle karar alması gerekiyor ki otuz bir Aralık tarihine kadar anlaşma gerçekleşsin ve anlaşmalı Brexit e, meydana gelsin. Şimdi dolayısıyla hem e, bürokratik süreçleri çok uzun hem de henüz e, en kritik olan konular üzerinde anlaşma gerçekleşebilmiş değil. E, dolayısıyla benim şahsi kanaatim e, sanki anlaşmasız e, Brexit olasılığı çok daha yüksekmiş gibi duruyor. Ama piyasalarda henüz e, bu anlaşmasız Brexit olasılığı henüz güçlü bir şekilde fiyatlanabilmiş değil. O bakımdan dolayı sterlin tarafında işlem yapanlar, trade edenler dikkat etmesi gerekiyor.
Geçelim petrol fiyatlarına. Biz konuşurken şimdi petrol fiyatları tekrardan elli doların, e, yok tam elli dolarda şu an. Şimdi başka bir e, başlık ilgimi çekti Eren. Hatırlarsan Nisan ayında e, petrol piyasası çöktüğünde Rusya ve Suudi Arabistan arasındaki anlaşmazlık üzerine konuşuyorduk sürekli. Bunun da sebebi acaba e, fiyatlarda ve üretimde kısıtlamaya gidilir mi gidilmez mi konusuydu. Şimdi hepimiz önümüzdeki yılı konuşmaya başladık. Neden? Aşının bulunmasıyla birlikte, olumlu bir haber akışının gelmesiyle birlikte petrol piyasası da talep, e, talebin artacağından arzı da arttırabileceği yönünde açıklamalarıyla birlikte karşımıza çıktı. Derken Rusya şimdi diyor ki ben diyor önümüzdeki yıl petrol üretimini arttıracağım, benim niyetim bu yönde diyor. Ama şimdi mutasyon konuşuluyor. Petrol fiyatlarına baktığımızda elli doların altına indiğini görüyoruz. Sorum şu, tekrar ülkeler arasında petrol üretiminde bir anlaşmazlık çıkarsa tekrar yaşanan kriz görülür mü?
Anlaşmazlık çıkması için e, ciddi anlamda arz talep dengesinin bir kere bozulmuş olması gerekiyor ki bazı ülkelerin e, üretim kesintisine ya da üretim artışı noktasında baskı.
Eren, sözünü kesmek zorundayım, biliyorsun bugün salı grup toplantıları başladı. İYİ Parti Grup Başkanı Sayın Meral Akşener konuşuyor, oraya gidiyoruz. Başkanı Meral Akşener'in görüşlerini aktardık. Ee, ara ara da böyle bağlantılarımız da olacak çünkü bugün salı malum diyelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Eren Can Umut'la en son petrol fiyatlarındaki arz talep ilişkisinden bahsediyorduk. Eren, sözü tekrar sana bırakıyorum.
Evet, petrol fiyatlarını konuşuyorduk. Ee, ben iki bin yirmi bir yılında petrol fiyatları için pozitifim Nazlı. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü e, hani bunun sebebi herkesin malumu. E, aşı haberleri şu anda piyasaları ciddi anlamda destekliyor. Hani her ne kadar İngiltere'den gelen haberle piyasalar bozulmuş olsa da e, sonuçta dün mesela e, şu yönde açıklamalar mesela benim çok dikkatimi çekti. Hani e, Pfizer, BioNTech aşısı ve Moderna'nın ürettiği aşıların e, şu anda mutasyona uğramış e, İngiltere'de ortaya çıkan e, koronavirüse yönelik de etkili olabileceği, olduğunun inanıldığına yönelik açıklamalar bence önemli. E, ki ben bu yönde bir e, bilimsel bir çalışmanın da piyasalara sunulmasıyla birlikte e, ben e, pozitif fiyatlamaların risk alma iştahındaki artışın devam etme ihtimalini oldukça kuvvetli görüyorum. Bu bakımdan dolayı e, petrol olsun, bakır olsun, gümüş gibi hani sanayide daha fazla kullanılan e, emtialarda iki bin yirmi bir yılında rallilerin yaşanma ihtimalini kuvvetli görmekteyim. E, bunun için benim iki bin yirmi bir yılında Brent petrol noktasındaki beklentim yetmiş dolarlara kadar yükseliş hareketinin oluşabileceği yönünde ama hani kısa vadede şimdilik hani kırk dokuz elli bir bandında git gel yapıyoruz.
E, fakat bu e, bence bir müddet sonra elli beş dolarlara kadar yükseliş hareketlerinin söz konusu olabileceğini ben düşünüyorum ama az önce de bahsettiğim gibi aşı haberleri ve e, sanayide çarkların e, daha hızlı dönmeye başlaması yahut başlayacağının beklenmesi, yani bu şekilde bir güçlü bir beklentinin oluşması bence petrol fiyatlarında yükseliş hareketlerini destekleyecektir. Desteklemesini beklerim. Az önce de bahsettiğim gibi yetmiş dolarlar bile önümüzdeki yıl içerisinde test edilebilir, görülebilir.
Petrol fiyatlarında önümüzdeki yıl yetmiş dolara erişeceğini söylüyorsun. Altında ikinci yılın ikinci yarısında iki bin dolara kadar ulaşabileceğini söylüyorsun. Bugün
iki bin doların üzerine yerleşebilir diyorum.
iki bin doların üzerine yerleşebileceğini söylüyorsun.
Yerleşebilir.
Peki geçelim içeriye çünkü süremiz de azalıyor. Merkez Bankası'nın bu hafta yapacağı P P K toplantısından senin beklentin nedir?
Şu anda piyasanın beklentisi yüz elli baz puanlık bir e, faiz arttırımı. Ben e, yüz elliden bir tık daha e, faiz arttırımı bekliyorum. Yani iki yüz baz puanlık bir faiz arttırımı bekliyorum. E, bunun en önemli sebebi şu Nazlı, Kasım ayı enflasyon raporu hepimizin malumu yüzde on dördün bir miktar üzerinde gel-, geldi. Ortalama yüzde on dört diyebiliriz yuvarlak hesap. E, şu anda politika faizimiz yüzde on beş. Yani e, T L'nin cazibesini arttırmak için aradaki o yüz baz puanlık pozitif E, makas çok cezbedici değil. E, zaten e, geçtiğimiz hafta Sayın Merkez Bankası Başkanı Sayın Naci Ağbal da yaptığı açıklamalarda gerekirse daha fazla da sıkılaştırmaya gidebiliriz yönünde e, yapmış olduğu açıklama ile e, bence e, bu perşembeki e, Merkez Bankası toplantısında göz kırpılmış gibi bir durum var ki en azından piyasa bunu bu şekilde algıladı. Dolayısıyla ben iki yüz baz puanlık bir faiz arttırımına gidilebileceğini ve bunun da T L ve T L bazlı varlıklar açısından pozitif fiyatlanacağınız ki zaten hani dolar T L'ye bakacak olursak iki, yedi yetmiş beşlere kadar dün bu mutasyon haberleriyle beraber bir miktar yükseliş yaşadı ama yeniden yedi altmışlara kadar geri çekilme gördük. Bunun en önemli sebebi az önce de bahsettiğimiz gibi Merkez Bankası'ndan faiz arttırım beklentileri.
Peki son e, yönetmenimden de öğreneyim, son ne kadarımız kaldı, ona göre en şey, can alıcı soruyu son dakikalarda da sormak istemiyorum. üç dakikamız varmış Eren. Senin iki bin yirmi birden beklentin nedir? Parasal sıkılaşma devam ederse, B D D K'nın kararıyla birlikte şimdi tüketiciler de sokağa çıkıp yaptığımız röportajlarda bir kısım haklı buluyor alınan kararları, taksit sayısının azaltılması gibi, bir kısımdan nasıl biz tüketimi yapacağız, nasıl geçineceğiz? Çünkü borçlanarak geçindiğimiz bir yılı geride bırakıyoruz. iki bin yirmi birde beklentin nedir? Bir de borsa ile ilgili ikisini birden sorayım ve susayım. Sizin şirket olarak iki bin yirmi birdeki beklentiniz nedir?
Şimdi öncelikle sıkılaştırma politikalarını atmak zorunluluğumuz var. Ee, bu bir tercih değil, bu bir zorunluluk.
Evet.
Öncelikle onu söyleyeyim çünkü şu anda benzerlerimize göre en yüksek enflasyon oranına sahip e, ülkeyiz. Ki yüksek enflasyon demek yüksek dolarizasyon demektir. Dolarizasyon da yine yüksek enflasyonu besler. Yani bu enflasyon ve dolarizasyon gibi bir kısır döngüye girdik. Bu döngünün kırılması için mutlaka sıkılaştırmak, sıkılaştırıcı e, parasal ve mali politikalar gerekiyor. Öncelikle bunu net olarak söyleyebilirim. E, bu bakımdan dolayı zaten Merkez Bankası'nın adımları şu anda hem yurt içi hem de yurt dışı yatırımcılar noktasında pozitif olarak karşılanıyor. Ee, diğer unsur, diğer sorduğun soru e, açık. Borsa İstanbul tarafında ben oldukça pozitifim. Kurum olarak da pozitif bir tarafta duruyoruz. E, çünkü az önce de bahsettiğim gibi yani Merkez Bankası'nın atmış olduğu adımlar ve bu adımları devam ettirmesiyle birlikte yurt dışından yabancı yatırımcının yurt içerisine gelme ihtimali oldukça kuvvetli ki son iki yahut üç haftadır e, yabancı yatırımcının ülkeye geldiğini görüyoruz. E, bu pozitif bir e, sinyal. Bir diğer unsur zaten küresel ölçekte işte aşı haberleriyle beraber küresel piyasalarda zaten genel anlamda bir pozitif hava var ve bu yurt içerisine de yansıyor. Ben iki bin yirmi bir yılında eğer mevcut ekonomik ve siyasi, yani özellikle de ekonomik yönetim anlayışımızın devam etmesiyle birlikte e, yabancı yatırımcının ülkeye, yani Türkiye'ye girişinin hızlanabileceğini ve Borsa İstanbul tarafında yükseliş hareketlerinde hız kazanma ihtimali kuvvetli olacağını düşünüyorum. Bence e, bin beş yüz, bin beş yüz on e, kısa vadede test edilebilecek en önemli direnç seviyesidir. Ama e, bin yedi yüz bin yedi yüz elli seviyelerine kadar da yine yükseliş hareketleri en azından önümüzdeki yılın e, ilk yarısı itibariyle gerçekleşebilir. Yani hisse senetleri yatırımı özellikle yurt içi tarafta bankacılık sektörü özelinde mesela ve aşı haberlerinin oluşturmuş olduğu pozitif havayla beraber ulaştırma ve havacılık sektörü gibi sektörler bence iki bin yirmi bir yılında oldukça tatmin edici bir reel getiri sağlayacak gibi bir görüntü var.
Eren Can Umut, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, güncel ekonominin bu bölümünün sonuna geldik efendim. on beş otuzda karşınızdayım.